Evet arkadaşlar, Türk İş korteji Maliye Bakanlığı önüne doğru yürüyor.
İndirebiliriz yere doğru hafiften.
Sendikalar
Türk İş plaması görünmüyor. Otobüs yürü yürü. Yavaş yavaş yürüyoruz, durmuyoruz artık kortej. Arkadaşlar, ileri doğru gittiğimizde korteji lütfen en fazla 5 ya da 6'lı yapmamız lazım. Sizden ricamız. Türk İş ve Türk İş'e bağlı sendikalarımızı 27 Şubat'ta kamu çerçeve protokolüne verdiği teklife karşı 4 aydır suskun kalan Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e sesleniyoruz. Biz sizlerin yarattığı enflasyona, TÜİK verilerine inanmıyoruz. Bu enflasyonu biz yaratmadık. Bu enflasyonun da mağduru olmak istemiyoruz. İstemiyoruz arkadaşlar.
Kenara gel. Şuradan çekelim abi.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Sizin yarattığınız enflasyonun kadını işçiler değil, mağdur olmak istemiyoruz. Mağdur olmak istiyor musunuz? İstiyor musunuz? Ne istiyoruz? Haklı kazanç istiyoruz. Toplu sözleşmede Türk İş'in verdiği teklife adam gibi teklif istiyoruz. Adam gibi teklif istiyoruz.
Evet arkadaşlar, tüm sendikalar Maliye Bakanlığı'na doğru slogan atarak yürüyor şu anda.
Abi buralarda bir yere ayarladım. Vur vur dinlesin Şimşek dinlesin. Vur vur dinlesin Şimşek dinlesin.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma. Evet arkadaşlar, Türk İş'e bağlı sendikalar kortej halinde Maliye Bakanlığı'na doğru yürüyor. Hak İş ve DİSK de orada katılacak saat 12'deki basın açıklamasına. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Evet arkadaşlar, kortej yürümeye devam ediyor. Maden İş Sendikası da yürüyüşe katıldı arkadaşlar. Evet, Şeker İş Sendikası da gözüktü bu arada arkadaşlar. Evet, Şeker İş Sendikası düdüklerle protesto ediyor. Kamu çerçeve protokolüne verilen düşük teklifi.
Daha da büyüyen
Trafik kalkıyor bak, dikkat et.
Tamam abi, sağ ol, teşekkürler. Eyvallah. Evet, Türk İş'e bağlı Teskop İş Sendikası da yürüyüşe katılmış, devam ediyor. Bektaş, helal olsun sana Bektaş kardeşim.
Kamu işçisini yok sayan, taleplerimizi görmezden gelen hükümete hep birlikte direneceğiz. Dost düşman, işçi sınıfının gücünü görecek değerli arkadaşlarım. Hep birlikte direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne.